Arkadaşlar merhaba, ben Abdullah. Kamera arkasında Tufan. Yeni bir video ile karşınızdayız. Güneş sisteminde yer alan bir gezegeni insanoğlu kendi çabalarıyla yaşanılabilir hale getirebilir mi? Temennimiz bu videoyu izleyen herkesin bu duruma tanıklık etmesi. Başka bir gezegende yaşadığınızı hayal edin. Kahvenizi yudumlarken dünyayı çok uzaklardan izlediğinizi. Pırıl pırıl parlayan bir gök cismi. Ne anılar, ne anılar. Hayalimiz bazılarına çılgınca gelebilir. Fakat imkansız değil. Yakın tarihte yaşanan gelişmeler amacımıza doğru bizleri emin adımlarla ilerletiyor. İvmemiz çok kuvvetli. Yani geliyor gelmekte olan. Bugün sizlerle birlikte yaşanılabilir hale getirilebilecek en uygun gezegeni tanıyacağız. Dünyamızdan bu gezegene keşifler yapması amacıyla bir robot dahi göndereceğiz. Bu yolculuktan keyif alacağınıza emin olabilirsiniz. Rotamız Kızıl Gezegen, Mars. Baştan belirtmekte fayda var. Bu kadar güzel bir gezegeni tek bir videoda işlemek hiçbirimizin içine sinmez. Süremiz de yetmez. Kızıl gezegenimizle birçok farklı videoda tekrar bir araya geleceğiz. En iyi bildiğimiz gezegen yaşadığımız Dünya. Dünya ile Mars arasındaki farklılıkları ortaya koyarak Mars'ın nasıl bir gezegen olduğu hakkında daha hızlı ve daha kolay fikir sahibi olabiliriz. Mars, Güneş sistemimizde Güneş'e en yakın dördüncü gezegen. İsmini Roma mitolojisindeki savaş tanrısından alıyor. Yüzeyinde fazla miktarda Demiroksit bulunmasından dolayı kızılımsı bir görünüme sahip. Bu yüzden kızıl gezegen olarak da adlandırılmakta. Ekranımda Dünya ve Mars'ın orijinal boyutlarının ölçeklendirilmiş halini görüyorsunuz. Dünya'nın çapı yaklaşık 12.756 kilometre iken Mars'ın çapı 6.792 kilometre. Üçüncü boyutu düşündüğümüzde, yani hacim olarak karşılaştırdığımızda Dünya'nın hacmi 1.1 trilyon kilometre küp iken Mars'ın 16.3 milyon kilometre küp hacme sahip. Yani Mars Dünya hacminin yaklaşık %15'ine sahip. Dünya'nın içine 6 adet Mars sığdırabilirsiniz. Görelilik kuramına göre uzay zamanda oluşan bükülme miktarının gezegenlerin yoğunluğuyla doğru orantılı olduğunu biliyoruz. Dünya ve Mars'ın katmanlarından aynı miktarda madde alıp 1 santimetre küp hacme sığdırdığımızda Dünya'dan alınan örneklerin 1 santimetre küpü 5.5 gram, Mars'tan alınan örneklerin 1 santimetre küpü 3.9 gram ağırlığında olacaktır. Yani dünyamız Mars'a göre daha yoğun. Uzay zamanda yarattığı bükülme daha fazla.
Burada bahsettiğimiz ağırlık ölçümlerini dünyada yaptığımızı unutmayın. Referansımız dünya. Tartıya çıktığınızda kendi kütle ağırlığınızın dışında yerçekimi kuvveti de ölçüm değerini etkileyecektir. Aynı tartı ile dünyada 100 kilogram gelen bir insan Mars'ta tartıldığında 38 kilogram gelecektir. Yerçekimi kuvveti Mars'ta daha düşük. Aynı kuvvet ile aynı ortam şartlarında yukarı doğru sıçradığınızda Mars'ta dünyaya göre daha yüksek seviyelere ulaşabilirsiniz. Dünyamız Güneş'ten 150 milyon kilometre uzaktadır. Güneşimiz ile Mars arasındaki mesafe 229 milyon kilometre. Dünya kendi ekseni etrafında dönmesi bir gün, 24 saat sürede gerçekleşir. Mars kendi ekseni etrafındaki bir turunu 24 saat 40 dakikada tamamlar. Bu benzerlik sevindirici. Mars'ta yaşamaya başladığımızda gün içerisinde zaman adaptasyonumuz çok zor olmayacak. Gezegenimizin Güneş etrafındaki bir turu 365 gün sürmekte. Bu dönüş sırasında 4 mevsimi yaşıyoruz. Mars'ın Güneş etrafında tam turu 687 dünya gününe eşdeğer. İzahı şu: Mars'ta mevsimler 2 kat daha uzun sürüyor. Alışabiliriz. Pek sorun değil gibi. Ne dersiniz? Biz bu gezegeni evimiz yapmak istiyoruz. Her türlü zorluğa hazırız. Fakat Mars'ın bazı zorlu koşulları var ki alışmak pek mümkün değil gibi. Dünyamızın ortalama sıcaklığı 14 santigrat derece olup Mars'ın ortalama sıcaklığı eksi 63 santigrat derece. Gezegenimizde ölçülen en düşük sıcaklık eksi 88 santigrat derece iken en yüksek 58 derecedir. Mars'ta en düşük sıcaklık eksi 140 santigrat derece iken en yüksek sıcaklık 30 derecedir. Gelelim atmosfere. Dünyamızın atmosferi %78 nitrojen, %21 oksijen ve %1 diğer gazlardan oluşmaktadır. Yaşamak için oksijenimiz var. Karbondioksidi oksijene çeviren dostlarımız da. Mars'ın atmosferi %96 karbondioksit, %2 argon, %2 nitrojen ve %1 diğer gazlardan oluşmaktadır. %1 diğer gazların içinde elzem miktarda oksijen vardır. Bu oksijen miktarı yaşamak için yeterli değil. Bu alışılacak bir durum da değil. Mars'ın atmosferi Dünya atmosferine göre daha incedir. Buradaki atmosfer basıncı Dünya'dakinin 125'te biri kadardır. Bu durumda Mars'ta sıvı halde suyun bulunmasını engeller. Mars'ın ince atmosferi Güneş'ten gelen zararlı radyoaktif ışınlarını engelleyemez. Yani Dünyamızın atmosferindeki gibi manyetosfer katmanı yoktur. Oksijen yeterli değil. Sıvı halde su yok. Bol miktarda da radyasyon var. Bu olumsuzluklar tersine çevrilebilir mi? Atmosferi koruyabilir hale getirmek, oksijen miktarını yeterli seviyelere çıkarmak ve sıvı halde suyun bulunurluğunu sağlamak mümkün mü? Mümkünse nasıl?
Bu soruları Mars serimizin ilerleyen videolarında cevaplayacağız. Mars hakkında bu zamana kadar bildiklerimiz ve gelecekte öğreneceklerimiz bilimsel çalışmaların meyvesi. Şimdi sizlerle birlikte Mars'a keşif robotu yollayalım. 3 aşamalı sıvı yakıt motoruna sahip bir rokete sahibiz. Dünyadan Mars'a yapacağımız yolculukta tüm dış etmenlere karşı direnç hesaplamaları yapılarak titizlikle üretildi. Roketimize monte edilmiş bir de keşif robotumuz var. Mars'ın yüzeyinde ilerleyebilecek, bu gezegenin şartlarında görevini yerine getirebilecek özelliklere sahip. Öncelikle roketi fırlatacağımız zamanı belirlememiz gerekiyor. Mars ve Dünya birbirine göreli yörünge periyotları sebebiyle yaklaşık 2 yılda bir yakın konuma gelirler. Yakın konuma geldikleri sürede en yakın 8-15 günlük periyoda ise fırlatma penceresi adı verilir. Dünya ve Mars'ın yörüngelerinde hareket etmekte olduğu bilinciyle seyir rotası belli bir eğimde olmalıdır. Roketimiz dünyamızdan ayrılıyor. Yolculuğumuz başladı. Uzay seyir yörüngesine girinceye kadar görevini yerine getirecek yakıt ikmal kısımları uzay boşluğuna sırasıyla bırakılacak. Şu an uzay aracımız seyir yörüngesine girdi. Güneşi merkez alan bir yörüngeye oturdu ve Mars'a doğru süzülüyor. Aracımızın seyri esnasında belli kritik noktalarda yörüngesinde küçük düzeltmeler yapacağız. Bu düzeltmeler seyir modülünün çevresindeki çeşitli yerlerde bulunan mini roketlerin anlık olarak ateşlenmesiyle yapılır. Gezegenler arası uzayda seyir esnasında sıcaklık aracın güneş gören kısmında artı 250 santigrat civarında iken güneşi görmeyen kısmında eksi 250 santigrat dereceyi bulmaktadır. Spin hareketiyle aracın her yerinin güneşe eşit oranda maruz kalması sağlanır. Ve en zorlu kısma geldik. Mars'ın atmosferine giriş yapıyoruz. Buraya kadar 7,5 ay geçti ve yaklaşık 480 milyon kilometre yol aldık. Ses hızının 16,5 katı hızda atmosfere giriş yapıyoruz. Girişten 30 dakika önce araca enerji ve konum bilgisi sağlayan seyir modülü araçtan ayrıldı. Konum düzeltmelerini arkada yer alan küçük iticiler yapacak. Uzay aracımızın atmosfere girerken hasar almaması için giriş açısı 18,5 ila 20 derece arasında olması gerekir. Alçalma sırasında yaşanan sürtünmeden dolayı uzay aracımız yüksek sıcaklıklara maruz kalmaktadır. Ön panelde bulunan ısı kalkanları aracımızın bu yüksek sıcaklıktan hasar almaması için tasarlandı. Yüzeye iyice yaklaşıyoruz. Hızımızı daha da azaltmak için paraşütümüzü açtık. Mars atmosferinin yoğunluğunun düşük olması nedeniyle paraşüt istenilen hıza düşmemiz için yeterli olmuyor. Ters roketleri de devreye alıyoruz. Düşey yönde hızı iyice yavaşlayan araç güçlü roket sayesinde kabloda asılı olan kapsülü sarkaç gibi hafifçe savurarak yuvarlanmasını sağlar.
Keşif robotumuzu saran hava yastıkları yüzey çarpmalarının zarar verici etkilerini yok eder. Ve Mars'a geldik. Keşif yapmaya hazırız. Mars'a bugüne kadar gönderilen keşif robotları ve gerçekleştirdikleri görevler. Mars'ta geçmişte hayat var mıydı? Mars'ı yaşanılabilir hale getirmek için yapılması gereken projeler. Bu ve Mars'la ilgili birçok konuyu ilerleyen videolarımızda detaylıca inceleyeceğiz. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek. Şimdilik hoşça kalın.